Ey benim güzel Mevlam, şu mübarek günlerde Hz. Adem'in tövbesini kabul edensin. Hz. İbrahim'i ateşten kurtarıp ateşleri gül bahçesine çevirensin. Evlat acısıyla gözleri kör olan Hz. Yakup'a gözlerini yeniden bahşeden ve ciğer paresi Hz. Yusuf'u ona tekrar gösterensin. Hz. Yunus'u balığın karnından kurtaransın. Hazreti Musa için Kızıldeniz'i ikiye ayırıp ona yol verensin. Hazreti Hüseyin'e şehitlik şerbetini içirensin. Bizim de dilimizde dualarımız, af bekleyen günahlarımız var. Kabul buyur, af buyur, şu hüzünlü yüreklerimizi sevindir Rabbim. Allah'ım ne olur? Şu an sömgüren kullarım var. Onlara sen yardım etmezsen kim yardım eder Rabbim? Kimin gücü yeter? Kurban olduğum Allah'ım senden başka. Sen onlara da yardım eyle. Onları zaferle müjdele. Amin. Amin.